Saygıdeğer Cumhuriyet sevdalıları, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım, Sayın Meclis üyesi arkadaşlarım, Gençlik ve Kadın Kolları başkanlarımız, değerli Silivriler, Bansınımızın güzide temsilcileri, kıymetli yol arkadaşlarım. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi huzurunda partimizin baba ocağı Cumhuriyet Halk Partisi'nin 102. kuruluş yıl dönümünü kutlamak üzere buluştuk. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. 102 yıl önce Anadolu'nun dört bir yanı işgal altındayken milletimizin umudu tükenmiş, bir avuç yurtsever ya istiklal ya ölüm diyerek ayağa kalktı. O ayağa kalkışın adı Cumhuriyet Halk Partisi'dir. O kararlı yürüyüşün adı Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının yaktığı bağımsızlık meşalesidir. İşte bizler o meşalenin ışığında 102 yıldır yürüyen, dimdik duran, asla temsil olmayan bir partinin evlatlarıyız. Cumhuriyet Halk Partisi sadece bir siyasi parti değildir. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin kuruluş iradesidir. Cumhuriyet Halk Partisi bu milletin bağımsızlık yeminin vücut bulmuş halidir. Cumhuriyet halkın alın teriyle, emeğiyle yorulmuş Cumhuriyet'in ta kendisidir. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi'ne uzanan her el aslında Cumhuriyet'in temellerine uzanmış ellerdir. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi'ne yapılan her saldırı aslında milletin özgürlük iradesine yapılmış saldırılardır. Değerli arkadaşlar, sevgili yoldaşlar, ne yazık ki ülkemiz bugün karanlık bir dönemde geçmektedir. AKP iktidarı milletin umudunu söndürmek, halkı sindirmek için her türlü baskıyı, zulmü ve adaletsizliği reva görmektedir. Basını susturuyor, yargıyı esir alıyor, muhalefeti tasfiye etmeye çalışıyorlar. Milletin iradesiyle seçilmiş belediye başkanlarını görevden alıp yerlerine kayyumlar atıyorlar. Bu ülkeyi yönetemeyenler, çözüm üretemeyenler, adalet dağıtamayanlar korku imparatorluğu kurarak halkı teslim alabileceklerini sanıyorlar.
Kurmaya çalıştıkları korku ve baskı imparatorluğu aracılığıyla halkımızı sindirmeye, bizleri yılgınlığa sürüklemeye çalışıyor. Ama yanılıyorlar. Biz Cumhuriyet Halk Partililer ne korkarız, ne susarız, ne de teslim oluruz. Bizim karakterimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi özgürlük ve bağımsızlıktır. Bugün yalnızca demokrasiye değil, doğrudan partimiz ve biz Cumhuriyet Halk Partililer saldırı altındayız. Hukuksuz biçimde İstanbul İl Kongremizi adaletsiz bir şekilde iptal ettirip partimizi kendi içinde bölmeye, bizleri korkutup dağıtmaya çalıştılar. Geçtiğimiz günlerde İstanbul İl Başkanlığımızı siyasallaştırdıkları yargı aracılığıyla kayyum atadılar. Dün baba ocağımız İstanbul İl Başkanlığı'nı polis kuşatması altına alarak teslim almaya kalkıştılar. Cumhuriyet Halk Partileri hiçbir güç teslim alamaz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul'daki binasını, Gazi Mustafa Kemal'in mirasını kendi kirli oyunlarına alet etmeye çalıştılar. Etmeyiz, ettirmeyiz, etmeye de müsaade etmeyiz. Şunu bilsinler ki Cumhuriyet Halk Partisi teslim alınamaz. Cumhuriyet Halk Partisi 102 yıllık onurlu tarihi boyunca nice baskılara, nice saldırılara, nice komplolara boyun eğmedi, bugün de eğmeyecek. Çünkü bu parti bir kişinin partisi değildir. Bu parti milletin partisidir. Tapusu Mustafa Kemal Atatürk'ün iradesine, halkın vicdanına yazılmıştır. Kayyum olarak atanan fakat adına çağrı heyeti denen, kayyumdan da utanıyorlar galiba kayyum olmaktan, adına çağrı heyeti denen ya da denilmesine çalışan kayyum, beni protesto edenler CHP'liler değildir dedi. Buradan soruyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olmak, Cumhuriyet Halk Partili olmak nedir? Cumhuriyet Halk Partili olmak baba ocağına sahip çıkmaktır. Cumhuriyet Halk Partili olmak koltuk uğruna her kılığa girmek değil. Atatürk sevdasıyla, Cumhuriyet sevdasıyla dimdik çizgisini değiştirmeden durmaktır. Cumhuriyet Halk Partili olmak makam için değil, millet için, vatan için mücadele etmektir. Cumhuriyet Halk Partili olmak korkuya değil, umuda yaslanmaktır. Geleceğe umut vermektir.
Bizim baba ocağımıza polis yığarak, kayyum atayarak CHP'yi teslim alabileceklerini sananlar buradan sesleniyorum. Silivri'den sesleniyorum. Başaramayacaklar. Başaramayacaksınız. Cumhuriyet Halk Partisi'ni kayyumlarla, oyunlarla, kumpaslarla bölemeyeceksiniz. Çünkü biz her bir üyemiz yüreğinde Atatürk sevgisi taşıyan asırlık çınarlarız. Kıymetli yol arkadaşlarım, değerli basın mensupları arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi'nin her bir ferdi Cumhuriyet'in bekçisidir. Bu partiyi savunmak, Cumhuriyeti savunmaktır. İl başkanlığımıza yapılan saldırı aslında doğrudan Cumhuriyete yapılmış bir saldırıdır. Kayyumlar atayabileceğiniz ama atayabilirsiniz. Ama irademizi, Cumhuriyet Halk Partili kimliğimizi asla alamayacaksınız. Bizler buradan, Silivri'den, Atatürk'ün huzurunda ilan ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi dimdik ayaktadır. 102 yıl önce nasıl işgal güçlerine boyun eğmediysek, bugün de boyun eğmeyeceğiz. Unutmasınlar, haklıyız. Biz kazanacağız. Karanlığa teslim olmayacağız. Umutla, inançla, kararlılıkla mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle İstanbul İl Başkanlığımızın önünde demokrasi nöbeti tutan il başkanımızı, milletvekillerimizi, kadın kollarımızı, gençlik kollarımızı buradan İstanbul'un 39 ilçesindeki tüm arkadaşlarımı saygıyla selamlıyorum. Onlara buradan söz veriyoruz. Asla yalnız yürümeyeceksiniz. Bu halk, Cumhuriyet Halk Partisi'nin her üyesi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin her sevdalısı sizinle birlikte yürüyecek, arkanızda olacaklardır. Değerli dava arkadaşlarım, bizler Cumhuriyet Halk Partisi'nin yılmaz neferleriyiz. Bizim yolumuz Mustafa Kemal'in yoludur. Bizim yolumuz, andımız Cumhuriyeti ilelebet yaşatmaktır. Nasıl ki bu toprakları bizlere vatan yapan kahramanlar kararlılığı yenmişse, karanlığı yenmişse biz de bugünkü Adalet ve Kalkınma Partisi'nin karanlığını yeneceğiz. Nasıl ki bu millet emperyalizmi dize getirmişse biz de baskıyı, zulmü, kayyumları dize getirerek yolumuza devam edeceğiz. Bugün burada hep birlikte bir kez daha söz veriyoruz. Cumhuriyetimizi karanlığa teslim etmeyeceğiz. CHP'yi teslim etmeyeceğiz. Atatürk'ün emaneti bu ülkeyi ilelebet, ilelebet savunacaktır, savunmaya devam edecektir. Bu vesileyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin 102. kuruluş yıl dönümünü kutlarken 9 Eylül İzmir aynı zamanda İzmir'in de kurtuluş yıl dönümüdür. İzmirli halkımızı, vatandaşlarımızın kurtuluş günlerini kutluyor. Silivri'den onlara Cumhuriyet Halk Partisi ailem olarak herkese selamlarımı iletiyorum. Bu büyük çınarın bir parçası olmaktan gurur duyuyor. Partimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve partimizin her kademesinde emeği geçen tüm yol arkadaşlarımızı bir daha saygı ve minnetle anıyorum. Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi, yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk ve devrimleri.